Merhaba sevgili güzel YouTube ailem, kanalımıza hoş geldiniz. Firuze Yorumcu ben. Sevgili güzel ailem, 14 Mayıs Salı akşamından sizlere sevgi ve selamlarımı gönderiyorum. Rabbimin nuru bereketi üzerinize olsun. Dilerim kalben isteklerinize tez vakitte sizlerin ve sevdiklerinizin yüzlerini güldürecek güzellikleri, selameti nasip etsin. Biliyorsunuz çok uzun zamandır başlatmış olduğumuz gıyabınızda 11 Fatiha Suresi, 11 İhlas-ı Şerif, 11 Ayetel Kürsü, bir de Fetih Suresi ismi azam duası ile beraber sizlerin gıyabında okuyarak hediye ettim. Rabbim kimin nerede ne sıkıntısı varsa, hangi konuyla sizleri ve sevdiklerinizi imtihana tabi tuttuysa zorlaştırmasın, kolaylaştırsın, güzellikler sizlerle olsun. Birbirimiz için dua edelim, birbirimiz için burada amin diyelim sevgili dostlarım. Biliyorsunuz ki videolar zamansız zamanadır. Ne zaman dinliyorsunuz o an baz alın. Size uyanları, uymayanları rica ediyorum iptal edin. Alma verme dengesi benim için çok önemli. Videoyu izledikten sonra kanala abone olarak, videoları beğenerek, paylaşarak buradaki alma verme dengesini sağlamış oluruz. Ve süper teşekkür et tuşundan yapılan bağışlar, destekler tamamen ihtiyaç bölgesi ve sokak hayvanlarımız içindir. Her daim söylüyorum. Veren el alan elden üstündür sevgili dostlarım. Sadaka kazayı belayı önler. Sadaka verirken atalarımıza da niyet edelim ve sonrası 11 İhlas bir Fatiha suresi okuyarak onların ruhlarına hediye edelim, değil mi? Evet, biliyorsunuz ki kişiye özel randevu şu an için veremiyorum. Vereceğim günde kanalımdan duyuracağım. Çünkü gerçekten çok yoğun bir süreçten geçiyorum. O yüzden her şey enerjidir diyorum. Bakalım niyetiniz niyetimdir diyerek bugün kimlerle enerjim tutacak? Oo, bugün çok farklı. Evet, bakın telveler, aydınlık. Aslında en önemlisi duru görü hislerimle sizlere mesaj vereceğim. Evet sevgili fal sahibi arkadaşım, 43 rakamı çıkmış. 43 rakamı bizler için bir şifredir. 43 gün içerisinde ya da 43 saat içerisinde bakın burada elinizde bir kılıç var. Bu kılıcın sizin elinizde olması, siz burada yüzünüzü güldürecek bir mucizeye şahit olacaksınız. Yani bir başarı, bir zafer elde edeceksiniz. Çünkü önünüzde bir kağıt var. Bu kağıtta A harfi, H harfi, V ve Y harfi çok net yansımış. Bu kişiye karşı zafer elde ediyorsunuz. Hatta burada S ve E'ler de var. Bakın çok net bir şekilde söylemek istiyorum. Evet, son zamanlarda size karşı hareketsiz davranan, aslında var mı yok mu, yanımda mı değil mi?
Sizi bir arafta bırakan bir enerji yansımış ve gerçekten bu kişinin varlığıyla yokluğunu artık anlayamıyorsunuz. Ve bu kişiyi çok fazlasıyla kafaya takmışsınız. Bir erkek aslında bu ama tabii ki siz burada uyarlayarak alın. Bu kişiyi gerçekten çok fazlasıyla kafanızı takmışsınız ve bu kişinin mücadele etmesini, bu kişinin de elini taşın altına koymasını istiyorsunuz ama çok hareketsiz bir enerjiden bahsediyorum. Bu kişinin enerjisini çok üstlenmişsiniz. Çok fazlasıyla siz sorumluluk almışsınız. Hayır diyememişsiniz. Diyemediğiniz için de şu an üzülüyorsunuz. Bir sıkıntınız var bu erkekle ilgili. Aslında hayatın akışını değiştirmek istiyorsunuz. Yaşadıklarım diyorsunuz, bir kader mi yoksa ben mi seçtim? Bir sorgu sual içerisindesiniz. Aslında bu kişi varlığını hissettirse onu kolay affeder miyim? Acaba tekrardan eskisi gibi olur muyuz? Böyle bir düşüncedesin. Çok fazlasıyla soru işaretleri var. Hatta kafanı karıştıran farklı bir kişi daha var. Şu an ikilemdesin. Bir karar vermen gerekiyor. Sanki bir değişime adım atmak üzeresin ama sende de böyle bir ruh halinde dengesizlik enerjisi yansıdı. Tabii ki şifalanmanız adına okuyalım ama bu erkek senin kafanı çok karıştırmış ama burada dengeler değişir mi? Peki burada şansım döner mi? Tıkandığım, evet düşündüğüm, evet kafamda soru işaretleri var, arafta kaldım dediğin noktayla ilgili şansın dönecek diyor burada. Ve şunu da belirtmek istiyorum ki gerçekten çok araftasın ama siz nadir bulunan özel bir enerjiye sahipsiniz. Bakın bu enerjinizi çok iyi değerlendirin. Nadir bulunan bir enerji. Belki mistik aleme çok yatkınsınız ama hisleriniz çok güçlü. Bu enerjinizi çok iyi değerlendirin. Çünkü burada gerçekten öyle bir enerji var ki insanları kendinize çekiyorsunuz. Bu çekim alanının siz çektiğiniz için de enerjiniz çok düşüyor ve burada özellikle bunu bir belirtmek istiyorum. Böyle bir enerjin varsa lütfen değerlendir ama olumsuz insanları da olumlu insanların da enerjisini çok çabuk çekiyorsun. Lütfen kendini, en önemlisi böyle bir enerjiye sahipsen de Ayetel Kürsüyle koruma altına al. Bazen hislerimiz bizi hırçınlaştırabilir. O bende de var. Duru görü enerjim çok yüksek olduğundan dolayı hırçın olabiliyoruz. Bazen içimiz içimize sığmaz. Bir şeyleri hissederiz. Sen de hissediyorsun, için içine sığmıyor. O hislerine lütfen kulak ver. Evet ağır geliyor, doğru söylüyorsun Firuze diyorsan da rica ediyorum Ayetel Kürsüyle kendini düzenli olarak koruma altına al diye de buradan mesaj verebilirim. Evet. Sizin dostunuz kadar düşmanlarınız da var. Farkındasınız. Aslında dostunuz da düşmanınızın da farkındasınız. Sadece biri var size karşı böyle ikilemde bırakmış, gizem yaratan. Dost mu düşman mı? Bir onu ayırt edemiyorsunuz. S ve N harfinde. Bir de burada Ç harfi, Ö harfler çok mevcut.
Bu kişi gerçekten manipülasyoncu. Bunun evet yüzünü göreceksin. Bu biraz ağzı kalabalık, laf yapan cambaz bir kişilik diyor. Su grubundan özellikle toprak enerjili bir kişiyle ilgili bir yüzleşme, yüzündeki maskenin düşmesi var diyor. Çünkü dost olmadığını göreceksin. Halbuki arkandan kuyu kazan, laf getiren, laf götüren, seni burada sıkıştırmaya çalışan bir kişilikten bahsediyoruz. Evet, bazı anlaşmalar, sözleşmeler var. Özellikle kariyer ve iş hayatınıza dayalı bu. Yeni bir işe, yeni bir ortama adım atacaksınız. Tabii ki burada 21 rakamı ile beraber. Aslında bu yeni ortam, yeni bir işle ilgili görüşmeleriniz de size aydınlık ve ferahlık getirecek diyor. Şöyle her ikisini de destekleyelim. Çok güzel bugün. Aslında ne kadar berrak, farkında mısınız? Sadece çevrenizdeki olumsuz insanlardan çok çabuk etkileniyorsunuz ve enerjiniz de burada düştüğünü gösteriyor. Evet, kendinizi toparlayamıyorsunuz. Bakın burada yıkım ve üzüntü yaşanmış hane içerisinde. Yıkım içerisindesiniz. Kendinizi toparlayamadığınızı, aslında ruh sağlığınızı ve manevi ve maddi olarak da iyileştirmeye çalıştıkça sizi sürekli burada zora sokmaya çalışan bir kişi var. Ve bu kişi gerçekten kıskançlık enerjisi olduğunu ve burada şunu da belirtmek istiyorum ki kıskançlığından ve çok da fazlasıyla kendini düşünen bencil bir enerjiden, burada alma verme dengesinin hanede şaşmış olduğunu ve burada bir kaos, bir gözyaşı akıtmışsınız, bir olay yaşanmış ve bu olay gerçekten sizin kalbinize çok dokunmuş olduğunu gösteriyor. Sizin bu kalbinize dokunan ve size bu kaosu yaşatan iki kişi olduğunu, biri size yakın, diğeri de yaşatan kişiye yakın olduğunu gösteriyor. İşte bunlara karşı bir güç elde edeceksiniz. Siz haklısınız. Karşınızdaki kişi gerçekten bir manipülasyoncu. Haklıyken haksız duruma, tartışma esnasında, yüzleşme esnalarında lütfen kendinizi haklıyken haksız konuma düşürmeyin diye de burada bir küçük uyarı vermiş. Evet, burada paralar var. Bakın özellikle para enerjiniz çok aktif. Bu hafta içerisinde hissediyorum. Para akışları var. Elden gelecek destekler olduğunu gösteriyor. Ve şunu da belirtmek istiyorum ki çok fazlasıyla düşünmek sizi çok yoruyor. Zihninizin gücünü lütfen doğru kullanın. Çok kendinize yükleniyor, kendinize kızıyor. Kendi kendinize konuştuğunuz, söylendiğiniz noktalar var diyor. Burada 3 gün, 3 hafta ya da 3 ay, bakın ama üçlü bir rakam biyolojik olarak bir şifredir. Şansın çok yüksek ve şansının döndüğünü göreceksin. Ve burada karamsarlığa takıldığın, düşündüğün noktalarla ilgili burada çözülmez dediğim bir konuyla ilgili bir çözüme ulaşacaksın.
Ve şunu da belirtmek istiyorum ki kalbinizden geçirdiğiniz duygularla güçleneceksiniz ve gerçekten o kadar güzellikler geliyor ki bizlere müjdeleyen burada bir muhabbet kuşu olduğunu gösteriyor. Muhabbet kuşunun yansıması artık burada bazı olaylardan, durumlardan uzaklaşıyorsun. Karamsarlık, burada sıkıntılar yaşamışsın, mücadeleler vermişsin ama yavaş yavaş da olsa iyileşme süreci içerisindesin. Şu anki enerjine baktığımda kafan çok karışık. Bazen aklına gelenleri unutuyorsun. Bu da nazarın üzerindeki etkisi diyor. İşlerle ilgili olsun, aile ve soy isminizle ilgili olsun. Bir insanın burada maskesi düşecek. Buna bir dikkat edin. Devran fena dönüyor. Yaşattıklarıyla alakalı sistem burada çalışıyor. Yüzleşmeler oluyor. Er ya da geç bu yüzleşme olacak. Cesaret eksikliği yaşayan, size adım atma konusunda geride duran, sizi gerçekten burada birçok şeye inandıran ve ikna edip sonra çekip giden bir aklınızdaki kişiden bahsetmek istiyorum. Sistem şu an çok fazlasıyla zorluyor ama 5 gün 5 hafta, ayın 5'i 15'i 25'i bu kişi sistemin zoruyla size burada bir telefonla ulaşacak olduğunu ve bu telefondan sonra bakın bir araya geleceksiniz. Çok hararetli bir konuşma geçecek aranızda. Bu konuşma gerçekten uzun zamandır içinizde tuttuklarınızı karşı tarafa artık aktaracaksınız. Çok fazlasıyla burada yorulmuşsunuz. Aşk hayatınızda evli olanlar, eşleriyle veya ilişkisi olanlar güvene ihtiyaç duymak istiyorsunuz, güvenmek istiyorsunuz. Kafanızda bir soru işareti var. Ama şunu da belirtmek istiyorum ki burada evli veya sevgilisi olanlar kafanızdaki o soru işaretiyle biraz huzursuzluğa düşmüşsünüz. Biraz kafanız karışmış ama diyor ki burada bir konuyla sınanıyorsun ama bu sınandığın konuda sabır edersen burada sefasını süreceksin diyor inşallah. Evet bakın şunu da belirtmek istiyorum ki şu an sıkıntılarda, şu an maddi ve manevi ödemelerle ilgili uyku problemi, düzensizliği yaşayan arkadaşım, çok kötü süreçlerden geçmişsin, çok stresler yaşamışsın, sağlığına kadar burada bayağı bir sınanmışsın ya da hasta bir kişi var hanende ama burada iyileşmeler, burada görüşmeler var diyor. Yüzünüzü güldürecek hayırlı adımlar da var diyor ayrıca bizlere. Diyorum ya her zaman bütünün en yüksek hayrına olsun inşallah ama biliyorsunuz ki bir kişiye değil kolektife hitaben baktığımız için rica ediyorum. Tekrar tekrar altını belirtmek istiyorum ki uyarlayarak baz alırsak bu hepimiz için çok daha iyi olur değil mi sevgili dostlarım? Evet, telveler ve hane tabağının içerisine odaklandığımda şu an bakıyorum ki Bakın geçmişte sürekli biri var. Sizi düşünüyor. Sizi sürekli düşünen biri var ama G ve C harfinde, E ve İ harfinde bir kişi ateş grubuna mensup olabilir. Geçmişte yaşanmış, yollar ayrılmış ama bu kişi sizi çok düşünüyor. Bu kişiyle ilgili bir haber alacaksınız ya da haberci rüyalarda görebilirsiniz. Bunu da ayrıca belirtmek istiyorum. Şu an durgun ve her şeyden elini çekmiş ve gerçekten hiçbir şey yapmak istemeyen arkadaşım, şu an kendin içinde çok endişelisin. Acaba neden bu haldeyim? Bir melankolik ruh hali enerjisindesin. Kafan çok karışık, enerji alanın şu an tıkalı olduğunu bana gösteriyor ve gerçekten iç dünyanıza çekilmişsiniz. Sanki şunu belirtmek istiyorum ki elin kolun kalkmıyor. Yani bakın K harfinde, evet L harfinde, özellikle B harfinde bir kişiyi tanıyorsanız bu bir bayan, esmer tenlerde iri gözlü bir kişi sizden çok uzakta. Bu kişinin negatif enerjisine maruz kalmışsınız. Dağılın, nasibin, kısmetin, şansın kapansın diye uğraşmışlar. Şu an bir gerçekten ikilemdesin. Alan konusunda hani iç dünyaya çekilmiş olan kısımlarına kadar sağlıklı düşünemiyorsun ve şu an depresyonda mıyım gibi kendine bir yol arıyorsun, bir çözüm arıyorsun ama hayır, negatif bir işlem yapılmış. Bu sana çok ağır geliyor. Bu senin üzerinde bir baskılama olduğunu da bana ayrıca gösteriyor. Evet, ciddi bir karma, ciddi bir dengesizlik yaratmış. Bunu da belirtmek istiyorum. Evet, burada bir karar verilecek. Aileler bir araya geliyor. Bakın, aileler bir araya geliyor. Kırmızı bir kurdele yansımış. İlişkiniz taçlanıyor. Bir yüzükle taçlanıyor ve burada gerçekten siz çok emek vermişsiniz ve muradınıza, hacetinize ereceksiniz diyor bizlere sevgili dostlarım. Telveler inşallah tez vakitte olsun ama kırmızı kurdele evlilik demektir. İlişkisi olanlar adım atıyor ve burada çok da güzellikler önünüze gelecek diyor. Özellikle toprak ve hava enerjili arkadaşlarım, geleceğe dair çok güzel planlarım var. Cesaret yönünde biraz böyle biraz cesaretsizsin, biraz sindirmişler, biraz bastırmışlar, biraz çevren aklını çok karıştırmış. Ama lütfen cesaretini topla. Sen bir başarı, sen bir güç istiyorsun. Aslında bu falı dinleyen tüm değerli dostlarım istiyor. O başarı, o güç size gelecek diyor. Elinde bir baston var. Bastonun elinde olması güç demek, başarı demektir, şan demektir, şöhret demektir. Bulunduğun buhranlı, sıkıntılı ortamdan, durumdan kurtulmak demektir. Dilerim tez vakitte olsun değil mi her şey? Sizleri çok seviyorum. Yıldızınız yüksek, şansınız bol olsun. Yollarınıza iyi insanlar çıksın. Her daim diyorum ya, sizler burada olduğunuz sürece ben de buradayım.
Gıyabınızda dua etmeye devam edeceğim. O güzel kalbinizden öpüyorum. Vaktinize, yüreğinize, zamanınıza sağlık. İyi ki varsınız sevgili ruhtaşlarım. Sevgiyle kalın, keyifli, huzurlu akşamlarınız olsun inşallah. Her şey gönlünüzce olsun. Selamet dilerim. Ben Firuze Yorumcu. Hoşça kalın.